Abi demin iki yıllık yerlere gittim. Ben görüntümü gösterdim. Bu seninki üç yıllık mı diye bana. Kardeşim siz dedim.
Demez mi? Benim danışmanım Aysa Organik.
Ay, dedim ya, söyledim ya. Sen, sen ismine varın der Dedim
Heh. Evet. Kıymetli dostlar, bugün on dört sekizinci ayın on dördündeyiz arkadaşlar. on dördü mü on üçü mü başkan ya? on dört.
On dört.
İsabetli. Vay be, ilk defa. Kıymetli mimar kardeşim Murat Yavuz Bey ile beraberim arkadaşlar. Çok güzel bir gelişmeleri burada gördüm. İnşallah sizinle şu an paylaşmaya gayret edeceğim. Değerli arkadaşlar, biz bu yıl burayı kivi bahçesi yaptık. Tabii kıymetli amcamız Murat Bey'in babası boş kalmasın dedi. Bu aralara mısır dikti hobi olarak. E, kendini eğlendirdi. Fasulye dikti. Değerli arkadaşlar, burada inanılmaz bir fasulye e, verimine e, karşı karşıyayım. Bir de e, kivilerimiz de çok güzel kendisini e, köklendirdi, tutturduk. E, bura kirli toprak, aşırı kirli toprak. Ama çok şükür biz bu kirli toprağı ıslah ettik ilk önce. Murat Bey, size ilk önce başlarken nasıl bir telkinde başladı?
yani bu, bu toprağı e, pH'i düşüktür dedim.
İlk önce, e, ilk önce yok, P H'ı yüksek. Gel şuraya. Değerli arkadaşlar, Murat Bey'e ilk önce şunu dedim. Arkadaşım sen buraya kivi yapacaksın ama ilk önce bir kere toprağı ıslah edeceğiz. Ne yaparsak yapalım arkadaşlar. İlk önce yapacak olduğumuz ürünün muhteviyatını, neler istediğini, hangi tip toprağı sevdiğini bileceğiz. Bildikten sonra eğer toprağımız o bitkiye uygun değilse uygun hale getireceğiz. Onu başardık mı Murat abi?
Evet, evet.
Başardık değil mi?
Evet abi.
Biz kivimizi toprağını uygun hale getirdik. Bunu zenginleştirdik arkadaşlar. Ve süper bir köklenme yaptık. Köklenme yaparken de toprağın aynı zamanda su tutma gücünü artırdık. Hem bizim yerel ürünleri kullandık hem de kendi yaptığımız karışımları kullandık. Şu anda açmak istemiyorum. Şiddetli bir sıcak var ama süper köklenmeyi sağladık. Köklenmeyi sağlarken bir başka konuya burada değinmek istiyorum ama şu anda değil. Ee, anlatımımı bitirdikten sonra dile getireceğim. Bizim bu yerli mısırımız kıymetli dostlar ve şu bölgeyi dolaştım. Hep çift, çift e, koçan. Yani biz yerel olarak ne deriz Muratçım? Kelle deriz değil mi?
Evet.
Çift koçan bağlamış. Hatta üçüncü koçanı da bağlamış ama biz üçüncü koçandan bir şey istemiyoruz. Genelde çift koçanlarımız en âlâ şekilde olacak. Bu yerli Yöresel mısır olduğu için yaklaşık beş metreye kadar büyüyor. Ne kadar, kaç metre vardı bunun şu anda boyu?
Aşağı yukarı üç, üç buçuk arası.
Evet. Yani üç metre ile bazı yerlerde, şimdi bunların dibinde fazla <coughs> organik madde yok.
Etrafını atarken ve solucan sıvısı vururken vurdum onları.
Heh, sade sıvıdan bunlar etkilendi.
Hı hı.
Sıvı ürünlerimizden bu hale geldi.
Evet.
Değerli arkadaşlar, ben bir de toprağa, topraktaki mikorizeden bahsediyordum. Canlılıktan. Ee, bizim e, bitkilerimiz yetişirken, bak e, Murat Bey, mikorize ürünler var ya, şu mikorize bak yapışmış arkadaşlar buraya.
Evet.
Gördün mü? Organik madde. Nasıl kökler, saçak kökler burada gelişmiş. Bunların uçlarında da vardı arkadaşlar. Ee, hatta hatta neredeydi? Çektim az önce de.
Adem Bey, geçen hafta tırpan vurduğum halde yine böyle.
Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Bunda da bu e, çok değerli ürünler var. Bak kök burada organik, bitkisel ve madensel olarak organiklere doğru kökü hızla çekmiş. Biz buna mikoriza mantarı diyoruz. Murat Bey.
Evet.
İşte bu bizim bitkimizin köklenmesine vesile olan da bu. Eğer burada bak hep e, <clears throat> köklerimizde organik değerler bitkiyi bağlamış ve kökün çok hızlı bir şekilde köklenmesini sağlıyor. Bir de bakın şuraya bak. Bizim çöp olarak yaktığımız ürünler bunlar. Fındığın zurufu.
Evet.
Doğru mu? Bak ne kadar nemalanmış.
Evet, burada karışım yaptım Adem Bey.
Evet. Şimdi burada hem solucan humusumuz var, hem fındık zurufumuz var, bitkisel kaynak, hem de e, solucan leonardit var.
Hem de Leonard'ın Evet.
Yani üç tane biz materyali bir araya e, buluşturarak güzel bir kaynak ürettik. Bir de ne yapıyoruz? Serum görevi yapan solucandan elde ettiğimiz sıvımızı, solüsyonumuzu birleştirdik. Hem kökten hem e, yapraktan bu hale getirdik. Gelişmelerin size boyutunu burada tekrar belirtmek istiyorum. Geçen e, bundan kaç gün önceydi? Ayın ilk günlerinde.
dört dört beş <clears throat> gün önce gelmiştiniz.
He? Evet. Biz kestik arkadaşlar. Buyurun. Kestiğimiz filizimiz bu. Şuradan kestik. Ve şu filizlerimiz çok küçük bir yapıdaydı.
Şu kadar şu kadardı. Yani çok beş santim ya var ya yok. Keşke o gün bir video çekseydik de onları e, dostlar.
Çekildi ama yukarı çekmedim Adem Bey.
Evet, yok biz burada çekmedik, evet.
Evet.
Şimdi ve ne yaptık arkadaşlar? Biz burada büyümeyi e, durdurduk. Yusuf Tecimer görmesin bunu. Biz burada büyümeyi durdurduk. Burada biz kardeşlenmeye hız verdik. Gördünüz mü Murat Bey?
Evet.
Ben size bunu anlatmaya çalışıyordum. Biz e, tele çıktığı an bu ürün, şu ürünümüz tele çıktığı an burada biz kardeşlenmeyi yapacağız. İster sağa yatırırsın, ister sola yatırırsın. Biz bunu başardık mı şu anda?
Evet.
Şu anda şu filizlerimizde kırabilirsin. Şu anda ayın küçülen boyuttayız arkadaşlar. Küçülen boyutta olduğumuz için bunları kırabilirsiniz. Ama burada şu lider dalımız buradan kardeşlensin. Yani şurada iki tane kardeşlenmeyi sağladık. Buradan kardeş e, devam etsin. Ama buradan aşağıda ana gövdede biz e, filiz büyütmezsek o kadar bize güçlü bir ana gövde oluşur. Oldu mu Murat kardeşim? Biz burada bunu yaptık arkadaşlar. Buyurun. Bu arkadaşımız e, şurada abraj e, filizle kesmişti. İşte gelişmeler bu. İstediğiniz yerden istediğiniz şekilde yorum yapabilirsiniz. Bu bu yılki fidan, fidanımız değil mi?
Tabii tabii dört beş aylık.
dört beş ay. <laughs> Abi hayırlı olsun. Gayet güzel. Ama fasulyeleri de topladım.
yüz kiloyu geçti şu anda.
He?
yüz kiloyu geçti.
Ne diyorsun? Arkadaşlar bugün e, Murat Bey gelmeden fasulyeyi de topladım Allah'ın izniyle. İnşallah e, güzel bir taze fasulye yaptıracağım.
Topla ya. Sıkıntı yok. Bir toplamaya vaktim olmaz akşam yani.
Ve e, çıngıl çıtak şu anda e, çiçekteler. E, Allah nasip ederse ben Murat kardeşime başka formüller de burada göstereceğim. E, Yusuf Tecimer'le de görüştüm. O sana söylediğim, dedim ki abi şimdi ben e, kıymetli dostlar, biz burada tecrübeli çiftçi arkadaşlarla fikir alışverişinde bulunarak e, onların yıllar öncesinden elde ettiği tecrübeyi yeni çiftçi arkadaşlara e, iletiyorum.
Evet. Mersin'de.
Benim buradaki görevim bu. Çünkü fındıkla uğraş, efendim e, kestaneyle uğraş, e, kiviyle uğraş, bu büyük bir e, enerji gerektiriyor. Büyük bir altyapı gerektiriyor. E, tek Aysa Organik Adem Can'dan ne yapsın? Benim tombiş kardeşim var da o da tabii e, kamerayı tutmakla meşgul. Ona da çok ihtiyacımız var. Ben buradan sizlere sevgi se- selamlarımı e, sunmadan önce bak şurada güzel bir gelişmeyi daha belirteceğim. Bu da gördünüz mü hocam? Bu da aynı şekildeydi.
Evet. İyi sarmış.
Biz burada e, bak şimdi yeniden buradan e, filiz Patlatmış. Ama biz o filizi en verimli hale getireceğiz. Yine o günü ben şimdi şuradan bunu kesiyoruz arkadaşlar. Burada fasulye bunu bayağı yıpratmış. Evet, burada da görüyorsunuz lider kardeşlenen, saçaklanacak olan dalımız buradan kendiliğinden çıkmış şekilde. Bu gözeneklerde de patlatacak ama ne zaman patlatacak? Gelecek dönemde patlatacak. Bu filizimizi de burada iptal ediyoruz. Burada iptal ediyoruz. Güzel lider bir filiz çıkacak ama e, biz bunu güçlendireceğiz Allah'ın izniyle. Burada lider dalımız var. Çünkü e,
Ana gövdeyi tel boyuna kadar tek tek halde çıkart, çıkartıyorsunuz.
aynen, aynen. Evet, evet. Ana gövde bu lider gövdemiz olacak.
Hedef o.
Tabi burada biz serbest bıraktığımız için ipe e, şey yapmış, dolanım yapmış. O kafanıza e, şey gelmesin ama çok ciddi bir e, güzel nemalandığını gösteriyor. Yine bizim buradaki karışımlarımız burada mevcut arkadaşlar. Bak mesela şu e, yabani otun arkadaşlar tutunmasına bak işte.
Evet, tamam. Bana numaranı gönder.
Bunlar hep mikorizanın, bakterinin yüksek olduğu yerde bunlar oluyor arkadaşlar.
Seni al.
Ve bugün çiftçiler bu bizim değerli kaynaklarımızı ne yazık ki çöpe atıyor. Evet Murat Bey.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şu fasulyenin gelişme şekline bakın.
Tamam, numarasını bekliyorum.
Öyle hem arkadaşımız burada bak yüz kilonun üzerine çıkmış şurada. Kaç kök vardı ki?
Evet.
Ee, değil mi Murat Bey?
Aşağı yukarı her arada iki tane var. Ee, bunun on beş yirmisi kurudu. Ona rağmen bile çok güzel verim veriyor.
yüz kilo aldın değil mi şu anda?
Evet, yüzü geçtim şu an.
Maşallah. Ne yapıyorsun ya? Yiyor musun onu?
Tamam.
Ne yapıyorsun? Dost, eşe dosta mı dağıtıyorsun?
Turşusunu vuruyor, dolabı dolduruyor kayınvalidem sağ olsun.
Oo, ne kadar güzel. Ve şimdi e,
Bu Ayşe kadı. Asıl asıl daha dökmedi.
şimdi Ayşe'sinden Fatma'sından ziyade ben burada yine bir teknik konuyu dile getireyim arkadaşlar. E, şu fasulyenin değeri çok yüksek. Ne yazık ki bizim çiftçilerimiz azot, nitrat vererek topraklarımızı hem öldürdüler bu zamana kadar hem de sağlıksız sebze yetiştirdiler. Bunu derken bir birçokları bana kızacak ama bu nitrit ve nitratlar ne yazık ki bizim bağırsaklarımızda üç pardon e, bitkiye verdiğimiz ürün e, erken pardon biz bizim e, bitkiye verdiğimiz ürünler bizim organik ama kimyasal ürünler verildiği zaman bitkiye e, Murat Bey, bu nitritler, nitratlar, kimyasal bitkiler üç ay sonra e, şeyi bozuluyor. Formülasyonu bozuluyor.
Evet.
Ve biz bu sebzeyi yerken sebze kendi bünyesine almış oluyor. Ee, tabii bu konuyu başka ilim insanları açıklaması lazım ama açıklayamazlar. Çünkü o eğitimle yetişmiyorlar. Bu nitrit ve nitrat bizim sindirim organlarımızda patlıyor ve bugün e, Tedavisi zor olan kanser dediğimiz e, o e, bakteriyi biz bu şekilde bünyemizde e, hayat bulduruyoruz. Evet, <coughs> hepimize hayırlı olsun Murat kardeşim. Birkaç kelamın varsa e, bizim e, tombiş parmak basmadan, kapatmadan söyleyebilirsin.
Şimdi burada burada ben e, bazen tek tük kokarca görüyorum.
Hı hı.
Şey, solucan sıvısını vurdum an kokarca buradan uçarken görüyorum.
Yok, solucanı demeyelim orada.
Hiç uçurdum.
Solucan e, ona şey yapmaz da kaçar, kovarız arkadaşım.
Evet. Evet.
Ama o bizim koruma e, dediğimiz ürün var ya, onun sayesinde bir hafta on gün gelmeyebilir.
Evet. Evet. Evet.
Bak bu zamana kadar hiçbir zarar oldu mu?
Yok.
Olmadı. Kaç gün önce kullandınız bizim ürünü en son?
sekiz dokuz gün oldu.
sekiz dokuz gün oldu.
Hı-hı.
Evet. Ve e, son derecede arkadaşlar, Halil Başkan şurayı gösterir misin? Çıngıl çıtlak çiçek. Bu klasik bizim yerli fasulyemiz. Irkı ne bunun?
Ayşe kadın bu.
Ayşe Kadın.
Hı-hı.
Ayşe Kadın mı yoksa başka bir işe mi?
Ayşe kadın bir de Erzurum'un fidesini, Erzurum fasulyesi dedik değil mi o?
He?
Eylül'de döküyor.
Ha.
Döktü mü de iyi döküyor.
Evet arkadaşlar, ben size böyle muhabbet e, şeklinde ufak bir teknik bilgi vermiş oldum. Evet Tombiş, ne dersin sen bu konuya?
Her şey güzel gidiyor.
Her şey güzel gidiyor. Evet. Değerli arkadaşlar, hepimize hayırlı olsun. Ama AYSA organik e, ürünlerle beslenen şu sebzeyi e, tatmanızı tavsiye ederim. Nasıl lezzeti Murat Bey?
Et atmıyorum. Hesabını siz yapın. <laughs> Et atmayacağım buna. Çünkü kendi lezzeti harika.
Değil mi?
<laughs> Geçen sene eşim eşim memur e, diyor ki fasulye et atma.
Yaşa.
Et atınca fasulyenin tadı anlaşılmıyor hiç. Etsiz şekilde fasulye çok lezzetli oluyor dedi. Oraya da aynı şeyi kullandım. Solucan humus, humusu kullandım. Diğer bahçeye.
He.
Oradaki de büyüyor. Onun döküm ayları Eylül ayı ama çok nefis oluyor.
Ya geçen yılın tadına vardın değil mi?
Üf. Geçen hem çok döktü hem de çok nefis.
Şimdi ne diyelim çiftçi arkadaşlar? İşte <laughs> o kadar lezzetli oluyor diyorsun.
Et kullanmayacağım. Elhamdülillah.
Oo, çok güzel.
Gerçekten o konuda.
Vallahi bunun zevkine ve e, yetiştirme e, şeklini öğrendikten sonra gerçekten sizin gibi arkadaşlar bize çok büyük cesaret veriyor. Ben ondan da e, Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum. Hamd, nasıl teşekkür edeceğimi de bilemiyorum diyebilirim.
Ben ben bu kivi e, Adem Bey, ben bu kivinin bu denli hızlı gitmesini bu humusla görünce aşağıda bin fide e, dün projesi onaylandı.
Gerçekten
E, bin fide dikeceğim yine bu humusla.
hayırlı olsun. Bin fidelik e, şeyi aldın mı?
Projeyi de çizdim, tamam. Verdiler hepsini çizdim.
Projeyi aldın. Oo, çok güzel. Buraya kaç adet dikmiştin?
Burada yüz yetmiş dört adet var.
Evet değerli arkadaşlar.
Az önce arkadaşlara da onu dedim ki bir bahçesi olan birkaç arkadaşımı gezdim.
Arkadaşlar. Heh. Hı hı.
Rizeli kardeşimiz. Ee, ben benimkini gösterdim. on iki iki yıllıktı. Benimki daha beş altı ay. Ya ne yaptı buna, ne gübresi attın dedi. Gübre değil dedim. Tamamen AYSA Organik, o kim dedi. Adem Bey dedim, böyle böyle dedim. Solucan sıvısı falan. Kesinlikle tavsiye ederim.
Sade solucan değil. Üstad bak şimdi.
Gelin. Evet.
Şimdi insanlar hemen pusuya yatmış bekliyor. Sade solucan değil.
Evet.
Anladın? Şimdi gidiyorlar, alıyorlar solucanı. Ya işte ona bir şey demeyeceğim ama bu, bu bizim tamamen geliştirdiğimiz bakteri ağırlıklı bir ürün.
Evet.
En az beş tane değer var içerisinde ayrı gruplardan.
Evet.
Anladın?
Evet.
Yani burada insanlar solucan demekle hemen solucan solüsyonuna koşuyorlar. Onu da nasıl yaptıklarını ben burada konuşamam. Ee, hepimize hayırlı olsun. <coughs> Bu arkadaşlar bizim şimdi solüsyonumuz AYSA organik olarak bakteri gücü yüksek olan bir e, ürün. Topraktaki mikorize mantarını artırıyor, e, kök gelişimini artırıyor, gövde gelişimini artırıyor. Yani artırıyor da artırıyor. Bu nedir? Kök gelişimi olduktan sonra gövde gelişimi, daha sonra meyve tutumu, meyve gelişimi, meyve tokluğu. Bu önemli. Aynı kalibrelik bir ürün X bir beslemeyle yapılan bir ürünle aynı e, büyüklükte bizim AYSA organikle beslenen ama aynı kalibrede olacak. En az yüzde otuz gram farkı var.
Evet.
En az yüzde otuz, yüzde kırk. Ben e, bu güzel e, tanış, e, tanışma faslında e, her şeyi tadında bırakmak istiyorum. Güzel kardeşime her iki projede hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bu projeniz de hayırlı olsun. Yeni bin adetlik projeniz de hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Artık Aysa'yı dinliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Ama ileriki tarihte yaptığımız daha değişik şeyler var e, Murat Bey'le. Onu ileriki tarihte o sayfayı açacağım, haberin olsun.
İnşallah.